Evet arkadaşlar, Konya'ya gidiyoruz.
Oh, çok çok soğuk zaman kaçı zaman?
<laughs> 6, 16, 17.
6, 17'deyiz.
Eskişehir'e gitmeye çalışıyoruz.
Bu fikri bir tek <laughs> herhalde sen seviyorsun.
Ayşenur. Ya niye sevmiyorum? Ne güzel Eskişehir'e git.
Şu an aşırı üşüyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'deyiz.
Eskişehir'deyiz.
<laughs> 10 numara giriş.
<laughs> 10 numara. Çünkü neden? Türkiye'de ki benim en çok gelmek istediğim şehirlerden birisiydi. Şehir. Konuşamıyorum.
Evet, şu an mekan önerisinde bulunuyoruz.
Evet, mekan önerisi doyuran kahvaltı.
Neydi? Doyuran kahvaltı. 10 üzerinden 10 ve çok ucuz.
Biz internetten baktık. Hani Eskişehir'e gidince nerede kahvaltı yapılır falan diye. Ondan sonra işte birkaç yer çıktı böyle. Sonra en memnun kalınan orasıydı. Gerçekten de.
Çok tatlı olmuş.
Orun.
Aşırı güzel olmamış mı ya?
Evet, zaten her yer aşırı güzel.
Dur. Kırmızı ışıkta duruyoruz.
Evet, sonra yürüyoruz kırmızı ışık yapın.
<laughs> Kamu spotu.
Aynen. Anlat kahvaltımızı anlat, ne yediğimizi anlat. Tabakları nasıl sıyırıp bana hiç bırakmadığını anlat.
Bir ballı kaymak geldi. Of.
Kamerayı düzgün tut, kendine.
Mükemmeldi. Aşırı güzeldi.
Niye beni çekiyorsun? Sen konuşuyorsun.
Aşırı aşırı güzeldi.
Evet.
Ya sen...
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Odunpazarı evlerinde büyülendiğimiz için <laughs> Eskişehir'deyiz.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Büyülendiğimiz ve mükemmel bir yer olduğu için vlog çekmeyi unutmuşuz.
Ama bol bol fotoğraf yükledik.
Aynen.
Yani çekindik. Instagram'a falan yüklerseniz aynen Instagram'dan Instagram.
Fotoğraflarımızı görmek için Instagram hesaplarımızı <laughs> Instagram'dan şey yapabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir yerdi. Sonra çıkınca zaten hemen onun yakınında şey vardı. Balmumu Heykel Müzesi.
Müzesi.
Oraya gittik. Orada da çoğu şeyle fotoğraf çekilmek yasakmış.
Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Konuş hadi. Anlat.
Balmumu Heykel Müzesi'ne gittik. Aşırı güzeldi. Ya tabii bazı bölgelerde ücretli fotoğraf çekiliyordu bağış için. Kız çocuklarına falan, kimsesiz çocuklar için bağış toplanıyormuş.
Aynen, haberiniz olsun yani. Öyle her şeyle fotoğraf çekilmezsiniz ama
Biberim sözüme kesmemiş. Çok önemli kamu spotu.
kaos, vlogda kaos. Evet, kamu.
Alparslan Türkeş falan vardı. Aşırı güzeldi. Yani onlarla fotoğraf çekilmek istedik.
Evet, onlar bayağı güzeldi gerçekten. Zeki Müren aşırı güzeldi.
Yaşar Kemal vardı.
<gasps> Ay Yaşar Kemal, öldüm.
Onlarla fotoğraf çekilemedik.
Sazova Parkı'ndayız şu an.
Eskişehir'de.
<laughs> Sazova Parkı'na geldik şu an.
Hı hı. Dur şeyi anlatalım. Otobüsteki sucuklu yumurta.
<laughs> Anlat.
Utanırım. Sadece otobüste bir sucuklu yumurta gördük.
Doğru. Ay.
Bayılırım sucuklu yumurtaya.
Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Şuna bak, kuyruğuna bak. Ayşenur. Namaz.
Videodayız.
Aşırı sıcak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kelebekler Vadisi'nde Konya'dayız. Burası Konya'nın tam merkezinde bir yer. Gelecekseniz mutlaka gelin. Ne? Yarım saat falan. Aynen. Sonrasında aşırı güzel bir yer ama aşırı sıcak. Bence de en güzel yer. Aynen. Ayşenur Toker bugün kuş fobisini yenecek. Birazdan. Ayrıntılar birazdan. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Çok
Rabiş bana bak. Çok korkunç. Ölüyorum.
bir şey söyleyeceğim. Rana diyor ki ben hiç korkmuyorum falan filan. Yapıyorum Ayşe dur. Yok gel korkunç diyor.
Ya siz nasıl korkmuyorsunuz? Hayvanlar da vardır.
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır.
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır.
Hayvanlar da vardır.
Hayvan.
Dıbı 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 dı çekirge.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Geri gel.
Rezil ediyorsunuz.
Survivor ödül oyununu kazanan isim Ayşenur Toker. <laughs> Çocuklar gibi şu an. Ay çok güzel, bir daha yapalım.
Çok güzeldi Rana.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hemen şu uzundan senin de kayman lazım.
Rana sen de kay Rana.